Memiş'le babasının dansözün ardından İstanbul'a gittiğini öğrenen Fadime de sesinin güzelliğine güvenerek meşhur bir şarkıcı olup Memiş'in yeniden kalbine girmek için bir gece bohçasını kaptığı gibi yollara düştü. Fadime İstanbul'a gele dursun, Memiş'le babası dansözü bulamamışlar, Beyoğlu gazinolarında kız beğenmeye çalışıyorlardı.
Fakir bir aşığım ama yüreğim zengin ah canım. Fakir bir aşığım ama yüreğim zengin ah canım. Gönül ferman dinlemiyor, serde gençlik var sultanım. Gönül ferman dinlemiyor, serde gençlik var sultanım. Yağmur üstüme üstüme, varsın yağsın küçük hanım. Yağmur üstüme üstüme, varsın yağsın küçük hanım. Ben yağmurdan yaştan değil, aşkımdan sırılsıklamım. Ben yağmurdan yaştan değil, aşkımdan sırılsıklamım.
Baba be, başka birisi çıkarsa ona bakarsın. Ne yapalım?
Şimdi huzurlarınızda perde ve sahne yıldızı Mine Sorey.
My name's Christine.
Baba lan, sakın bu kadın da evli falan olmasın.
Ne? Evli bile olsa boşadırız alimallah. He?
Yaşa baba.
You're joking.
Baba be, galiba soyunuyor.
What now? But I'm a good girl.
Baba, yattı mı ne etti lan o?
Baba, ya bu kızı bana alırsın ya ben köye dönüyorum. Bak ben şimdi nasıl halledeceğim işi. Bir dakika, buz gibi soyulmuş hanımefendi. Şuranızdan bir lokma da ben alayım. Bak, dur bir dakika. Anlatayım yavrum. Dinle bak. Bir müjdem var sana. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle babam seni bana alacak.
Ne sana mı alacak?
Bir nimrik. Beğenemedin mi lan kız?
Senin gibi bir aslanı kim beğenmez?
<laughs> Bakayım.
Ama bak çıplağım, sen git masanda bekle, şimdi giyinip geliyorum.
Peki. Bekliyorum. Uykum geldi baba.
Hadi bakalım beyler. Vakit tamam, kapatıyoruz.
Dur hele oğlum, biz Mine Hanım'ı bekliyoruz.
Ya.
Mine Hanım çoktan gitti.
Cet lan, biz Mine Hanım'la evleneceğiz oğlum, anladın mı? Ya.
Oho, Mine Hanım her akşam biriyle evlenir. Hadi bakalım.
Kalk lan.
Hadi.
Sen babası mısın onun?